Ön konuşma korteksi veya daha genel adıyla Broca alanı, Fransız cerrah Paul Broca tarafından 1860'larda beynin şekil 1'de gösterilen kısmındaki hasarın konuşma üretmedeki aşırı güçlükle ilişkili olduğunun bildirilmesiyle ortaya çıkmıştır. Broca alanının genellikle frontal operkül olarak da adlandırılan Brodmann'in 44 ve 45 numaralı bölgelerine karşılık geldiği söylenir. Ancak çeşitli araştırmacıların Broca afazisine yol açan hasarların doğasını nasıl tanımladıkları konusunda büyük farklılıklar vardır. Paul Broca bildirisinde yakın dönem içinde kendi kliniğinde hayatını kaybeden bir hastasına ait otopsinin bulgularını sunmaktadır. Hasta daha sonra sinirbilim alan yazında Monsieur Tan olarak ünlenecek hastadır. Broca'nın hastanesinde uzun zamandır yatan ve ağzından sadece tantan sesinin çıkan, bunun dışında başka hiçbir söz ifade kullanamayan bir hastadır. Hasta başka bir neden sonucunda ölünce Broca tarafından otopsisi yapılır. Konuşma bozukluğuna sebep olan hasar, hastanın sol beyin yarım küresinin dış yan yüzünde, ön lobun arka alt bölgesinde bir erime bölgesi olarak bulunur. Beyinde dil şebekesi beyin baskınlığı kurallarına göre konumlanır. Beyin baskınlığı işlevin ya da işlevler bütününün ortaya konulmasında bir beyin yarımının diğerine oranla daha baskın rol alması durumudur. Broca'nın 1860'larda, Wernicke'in 1870'lerde, Dejeraine'nin 1890'larda yaptığı otopsilerden beri dil işlevlerinin ortaya konulmasında sol yarımının sağ oranla daha baskın rol oynadığına inanılmaktadır. Bunun yanında sağ yarımküredeki ilgili alanda verilen hasarın böyle bir etkisinin olmadığı kaydedilmiştir. Bu bulgu ilk olarak dil yeteneğinin sol yarımkürede yer alması gerektiğini savunulmak için kullanılmıştır ve o zamandan beri Broca bölgesinin konuşma üretiminde önemli bir rol oynadığının bir göstergesi olarak görülmektedir. Ancak bu hiçbir zaman baskın olmayan sağ yarımkürenin dilde rol almadığı anlamına gelmez. Solun baskın olduğu insanlarda sağ yarımküre dilin tonalitesi ve prozodisinde rol almakta, böylelikle ortaya konulan dil robot dil değil, insan dili olmaktadır. Beyin baskınının altında yatan gerçek 1970'lerde doğum öncesi bir şekilde kaydedilmiş çocuk beyinlerinde yapılan araştırmanın sonucunda sol beyindeki dil şebekesinin yerleştiği şakak bölgesinin sağ oranla daha geç geliştiği ve daha geniş olduğu yönünde ortaya koyulmuştur. Ve bu bulgular o beyin yarımında dilin gelişmesi için hazırlık bulguları şeklinde yorumlanmıştır. Broca afazisi modern anlamda ilk olarak tanımlanan ve beyindeki yeri belirlenmiş doku bozukluğu gösteren afazi sendromudur. Broca alanı afazisi sadece 44. alan lezyonu ile sınırlıdır. Broca'nın ilk tanımından bu yana geçen süre içinde klinik özellikleri geniş bir biçimde belirlenmiştir. Temel klinik özellik konuşmalarının ortaya konmasındaki bozukluktur. Tipik bir Broca afazisinde hasta konuşmak için yoğun bir çaba harcar. Konuşmanın sesletimi güçlükle sağlanır. Afaziklerin tamamı dil kaybı göstermez. Aksine dilin farklı yönleri seçici olarak bozulur ve bozulmanın türü genellikle beyin hasarının yeriyle ilgilidir. Bu hasar eksiklik ilişkisi nedeniyle afazili hastalar üzerinde yapılan araştırmalar dilin beyinde nasıl organize edildiği hakkında çok fazla bilgi sağlamıştır. Hastalar başlangıçta suskun, sesletimleri bozuk, doğal konuşmaları, yineleme ve adlandırmaları yetersiz, tutuk afazi olarak bilinirler. Hastalarda ağır bir okuma yetersizliği gözlenir. Eylem adlandırmaları nesne adlandırmalarından daha kötüdür.
Yineleme bozuktur ve dil bilgisel hatalar içermektedir. Hastalarda yüz ve kolda felç, bacaktakine göre daha belirgindir. İşitsel anlamda çok iyi değil. Hareketleri ve konuşmaları apraksik özellikler taşır. Bir mum üfleme ya da öpücük verme işleminin gerçekleştirilmesi hasta için çok zordur. Sıklıkla harfler, edatlar, zamirler ve küçük kısa sözcükler atlanır. Sözcük ekleri kullanılmaz. Bu konuşma agrammatizm ya da telegrafik konuşma olarak da adlandırılır. Konuşma bozukluğunun derecesi önemli değişiklikler gösterebilir. Ciddi olgularda konuşma sadece birkaç seslem ya da sözcükle sınırlı olabilir. Hatta bazen hasta hiç konuşmayabilir. Bazı hastalarda ses uyumu gösteren kısa seslem ya da sözcüklerin üst üste yinelenmesi şeklinde konuşma görülebilir. Anlama kısmen ya da tamamen korunmuştur. Broca afazililer anlamanın yalnızca sözbilimsel yapıya sahip olduğunu ve gerçek dünya bilgilerine güvenemeyeceklerini, karmaşık tümceleri anlamakta güçlük çekebilirler. Örneğin bir Broca afazili aşağıdaki gibi sorularda kimin kimi öptüğünü bilmekte güçlük çekebilir. Oğlan hangi kızı öptü? Erkek veya kızın öpüşmeyi yapmış olmasının eşit derecede makul olduğu durumlarda ya da pasif tümcelerde kimin kimi kovaladığı konusunda kafası karışabilir. Kedi köpek tarafından kovalandı. Her iki hayvanın da diğerini kovalaması mümkün olduğu yerde anlama zorluğu yaşar. Ancak şu gibi konularda daha az zorluk çeker. Çocuk hangi kitabı okudu? Araba köpek tarafından kovalandı. Anlam dil bilimsel olmayan bilgiyle belirlenebilir. Kitapların erkekleri okuması veya arabaların köpekleri kovalaması mantıksızdır ve afazili insanlar bu bilgiyi tümceyi yorumlamak için kullanabilir. Özetle Broca afazilerin oldukça önemli bir bölümünde kısmi anlama bozukluklarıyla karşılaşılabilir. Basit bir konuşma sırasında hastada hiçbir anlama bozukluğu olmadığı gözlenir. Buna karşın içerik olarak daha karmaşık bir konuşma sırasında belirli bir anlam bozukluğunun var olduğu görülür. Yineleme kural olarak bozuktur ve tanı için gerekli bir ölçüttür. Tekrarlamadaki bozukluk transkortikal motor afazisinden ayırıcı tanı yapılmasını da sağlar. Olguların önemli bir bölümünde yineleme konuşmadan daha fazla korunmuştur. Broca afazilerin bazı ardışık sözcükleri otomatik olarak başarılı bir şekilde sayabildikleri görülür. Yine bu bağlamda bazı basit melodileri mırıldanabilirler. Broca afazisinin afemiden ayrılması bazen güçtür. Afemi diğer dil işlevlerinde herhangi bir bozukluk olmaksızın konuşma işlevinde ortaya çıkan bozukluktur. Bazıları ayrıca duygusallık, ağlama, küfür veya başka türlü duyguları açıkça ifade etme eğilimindedirler. Bunlar kişinin felç veya beyin hasarından önce genel olarak nasıl tepki verdiği ile bağlantılı değildir. Broca afazisinden iyileşme sendromun durumuna göre yıllar alabilir. Düzelme daha çok anomik afaziye dönüşebilir. Afazili bireyler kesinlikle konuşmayan ya da kendilerini normale yakın bir dil kullanımıyla yavaş ve tutuk ifade etmeye çalışan kişilerdir.